Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun kıymetli dinleyicilerimiz. Aile ile ilgili gerçekleştirdiğimiz eğitimlerimizde bugün de sizlerle göz aydınlığı evlatlarımız arasında adaletli olmak konusu üzerine sohbetimiz olacak. Bu sohbetimizde de başkanlığımız tarafından yayınlanan Aile dergimizde yer alan bir makaleden hareketle sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Evlatlarımız, varlık sebebimiz, dünyanın en güzel nimeti, ailemizin huzuru, göz aydınlığımız. Acaba onlar arasında adaleti sağlarken nelere dikkat etmeliyiz? Neleri gözden kaçırıyoruz ve adaletsizlik yapmış oluyoruz? İşte bu sohbetimizde bu sorularımıza cevap arayacağız hep birlikte. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Allah'tan sakının ve çocuklarınız arasında adil olun. Allah'ın birer emaneti olarak hanelere neşe, gönüllere huzur kaynağı evlatlar bir anne baba için en büyük şükür sebebidir kıymetli dinleyiciler. Aynı zamanda evlat dünya hayatının süsü, anne baba için büyük bir imtihan vesilesidir de. Bununla birlikte anne babanın evlatları üzerinde, evlatlarının da anne baba üzerinde hakları ve sorumlulukları vardır. Ebeveynlerin çocukların yeme içme, giyim kuşam gibi temel ihtiyaçlarını karşılaması yanında en büyük sorumlulukları evlatlarına İslam dinini öğreterek iyi bir Müslüman olmaları yolunda onlara çaba sarf etmeleri, güzel ahlaklı, sağlam karakterli, yaşadığı topluma faydalı birer insan olarak yetişmelerini sağlamaktır. Ebeveynlerin ise evlatların ebeveynlere karşı sorumlulukları ise, anne babalarına karşı sorumlulukları ise onlara en güzel şekilde hürmette bulunmak, saygıda kusur etmemek ve ne olursa olsun bir öf bile diyecek kadar saygısızlıkta bulunmamalarıdır. Tertemiz fıtratlar üzere adeta nakış nakış işlenmeyi bekleyen bembeyaz sayfalar olarak kucağımıza emanet edilir yavrularımız ve duygusal gelişimleri ilk olarak ana kucağında ve ardından aile içi iletişimle şekillenmektedir. Hiç kuşkusuz kıymetli dinleyicilerimiz, ebeveyn ve evlatlar arasında derin ve yoğun duygusal bağlar vardır. Bu bağ en saf haliyle sevgi olarak karşımıza çıkar. Ebeveynler çocuklarına karşı sevgi, ilgi ve alakalarını farklı şekillerde gösterebilirler. Bu bazen yanağa kondurulan bir buse, başka bir zaman ise ona bağışlanan maddi değeri olan bir hediye şeklinde kendini gösterir. Allah Resulü oğluna bağışta bulunan ve kendisine bu konuda şahitlik yapmasını isteyen bir sahabeye diğer çocuklarına da bağışta bulunup bulunmadığını sormuştu. O bulunmadığını söyleyince Peygamber Efendimiz böyle bir adaletsizliğe şahitlik edemeyeceğini söylemiş ve o kimseye Allah'tan sakınmasını ve çocukları arasında adaletli davranmasını tavsiye etmişti.
Allah Resulü'nün uyarısı konunun ehemmiyetini ortaya koyacak şekildedir kıymetli dinleyicilerimiz. Buna göre çocuklar arasında adaletle muamele etmemek Allah'a karşı gelmektir. Hiç şüphesiz Allah'a karşı gelmek ise büyük bir zulümdür. Allah Resulü bir başka hadisi şerifinde de öpücük konusunda bile olsa çocuklarınızı birbirine eşit tutun. Öpücükle bile olsa çocuklarınız arasında adaletli davranın diyerek bizleri uyarmaktadır. Rahmet Peygamberinin evlatlar arasında uygulanacak adaletsiz davranışların nelere sebebiyet vereceğinin farkında olduğu ve ümmetini bu konuda uyardığı ortadadır kıymetli dinleyiciler. Çocuklar arası adaletsizliğin aile ve toplum bazında çok boyutlu menfi sonuçları vardır. İlk olarak kardeşlerinden ayrı tutulan bir çocuk, kardeşlerine gösterilen sevgi ve şefkatten mahrum bırakılan bir çocuk, bireysel boyutta kendi ruh dünyasına ağır bir darbe almıştır bu davranışlarla. Değil midir ki anne babasından ilgi alaka görmek her çocuğun en doğal hakkıdır. Gönül dünyasında aldığı yara onun kişisel gelişimini ve dolayısıyla da karakterini olumsuz anlamda etkilemektedir. Evlatlar arası adaletsizlik tutumunun bir diğer sonucu ise aile içi bağlara yansır kıymetli dinleyiciler. Kendisini dışlanmış hisseden ve kardeşleri kadar değer görmeyen bir çocuk anne babasına ve diğer aile üyelerine karşı nefret, haset, kin gibi kötü duygular beslemekte ve bu duygular da aile içi bağların zayıflamasına neden olmaktadır. Ya da sadece bir çocuğun sevgi ve alaka gördüğü, diğerlerinin aynı sevgi ve alakayı göremediği ailelerde kardeşler bu çocuğa karşı menfi yani olumsuz da bir tutum geliştirebilirler. Uğradığı haksızlık ya da yaşadığı kıskançlık neticesinde anne babasına karşı duyduğu öfke çocuğun ebeveynine karşı ilgisiz, hürmetsiz ve sevgisiz olmasına da yol açar. Konunun bir de topluma değen diğer bir tarafı var ki bu ise İslam'ın öngördüğü huzur, dayanışma ve barışın egemen olduğu toplumsal yapıya ters düşmekte, belki de konunun en hassas noktalarından birini oluşturmaktadır. Anne babanın evlatları arasında yapmış olduğu ayrımcılık, kardeşler arası ilişkilerin kopmasına, dolayısıyla da Kur'an-ı Kerim'in ve hadislerin emrettiği, övdüğü sıla-i rahimin kesilmesine sebep olmaktadır. Sıla-i rahim kesildiğinde birbirine diğer insanlardan daha yakın olan akrabalar arasındaki bağlar zedelenecek ve toplumun birlik ve beraberliği adına dayanışma sağlayan ilişkiler zarar görecektir kıymetli dinleyiciler.
Evlatlar arası davranışları şekillendiren, örneğin çocuğun başarısı ya da yaşı gibi birçok özellik olmakla birlikte bu özellikler arasında en çok öne çıkanı ise çocuğun cinsiyeti olmakta. Konuyu toplumumuz nezdinde ele aldığımızda erkek evladın kız evlada göre birçok konuda daha üstün ya da hak eden konumunda olduğu kabul edilmekte. Erkek evlatların eğitimine gösterilen ihtimam kız çocukların eğitimine gösterilmemekte. Ya da erkek evlatların geleceğe daha iyi hazırlanması noktasında yapılan planlar kız çocuğu söz konusu olduğunda gündeme bile alınmamakta. Halbuki anne baba kendisine emanet edilen kız evladının da kendi potansiyelini keşfedip topluma fayda sağlayabileceği bir meslek sahibi olması, özgüvenli, kendinden emin bir birey olarak yetişmesi adına ellerinden geleni yapmakla mükelleftirler. Bizlere hayatın her alanında Resulullah vesilesiyle rehberlik sunan İslam dininin önem verdiği en büyük konulardan biri hiç şüphesiz ki adalettir. Adalet de öncelikle kendi aile fertlerimize ve çocuklarımıza uygulanması gereken bir esastır. Evet kıymetli dinleyiciler, Allahü Teala bizlere evlatlar bahşetmiş, kızından da vermiş, erkeğinden de vermiş. Bizden istediği şey onları en güzel şekilde yetiştirerek toplum hayatına hazırlamak, birer meslek sahibi olmalarına, büyüğünü seven, küçüğüne saygı duyan birer fert olarak yetişmelerine katkı sunmak. Öyleyse Allahü Teala'nın bizden istediği bu noktada kız olsun, erkek olsun herhangi bir ayrım yapmadan ikisine de eşit muamele etmektir. Bu ayrım yapmama noktası mirastan tutun da sevgiye ve biraz önce Efendimizin hassasiyetle üzerinde durduğu, vurguladığı belki öpücüğe kadar dayandırılacak çok geniş bir alanı, konuları kapsamaktadır. Öyleyse kıymetli dinleyicilerimiz, Allah-u Teala'nın bizlere emanet olarak verdiği çocuklarımız arasında ayrım yapmamalıyız. Çocuklarımızın bizim için bir imtihan olduğunu asla unutmamalıyız. Unutmamamız gereken bir diğer nokta da şu ki Allah-u Teala bazen evlatları vererek imtihan eder bizleri, bazen de vermeden onları yollara düşüp çocuk arayacak kadar hayatımıza koymadan bizleri imtihan eder. Dolayısıyla evladın varlığı da aslında bir imtihandır. Evladın olmayışı, hayatımızda yer almayışı da büyük bir imtihandır. İşte bu imtihanı kazanabilmenin yollarından birisidir evlatlar arasında adil olmak. Allah-u Teala'nın bizlere verdiği o emaneti en güzel şekilde vakti ve zamanı geldiğinde emanet sahibine teslim edebilmek.
Kıymetli dinleyicilerimiz, şunu da asla unutmamalıyız. O benim çocuğum. Üzerinde istediğim gibi tasarrufta bulunabilirim. İstersem döverim, istersem severim. Terbiye edebilmek için de arada dövmek gerekir ha gibi aslında dinimize, Efendimizin hayat felsefesine hiç uygun olmayan bir takım davranışlar, düşünceler aklımıza gelebilir ya da hayatımızda bunları uygulamaya çalışabiliriz. Şunu unutmayalım. Bu dünyada sahip olduklarımızın hiçbiri aslında bizim değil. Hepsi sonsuz kudret sahibi olan Allahü Teala'nın ve bir gün geldiğinde o verdiklerini bizden geri isteyecek. İşte asıl olan o günü geldiğinde Allahü Teala'ya teslim edeceğimiz emanetlere hakkıyla riayet edebilmek, hakkıyla sahip çıkabilmek. Aile bağlarının güçlü kalması, aile içinde yetişen çocukların duygusal anlamda sağlıklı olabilmeleri, akrabalık ilişkilerinin sürdürülerek sıla-i rahimin gerçekleştirilmesi gibi hayati konular çocuklar arasında adaletli davranmaya bağlıdır. Allah Resulü, adil insanlar Allah katında nurdan minberler üzerindedir buyurarak adil kimsenin Allah katındaki değerini gözler önüne sermektedir. Biz de Allah katında nurdan minberlerde olmak istiyorsak, öncelikle aile fertlerimizden başlayarak adaleti hayatımızın temel mihenk taşı olarak hayatımızın temeline oturtmak zorundayız. Bir Müslüman hayatının her alanında adil olmayı kendine şiar edinmeli ve Allah'ın adil olanları sevdiğini hatırda tutmalıdır. Evet, Yüce Rabbim her birimize adaletli olabilmeyi, evlatlarımızı çok sevebilmeyi ve onlara sevgimizi gösterebilmeyi nasip eylesin. Haftaya yeni bir konuda sohbetimizi yapıncaya kadar hepinizi Allah'a emanet ediyor, hayırlı cumalar diliyorum.